Bu bir kanguru mu, yoksa tavşan mı? Ya da fare mi? Neci olduğu belirsiz bu hayvan bir jerboa.
Köpek balığı. Artık balık mı sudan çıktı, köpek mi suya girdi onu bilemiyorum.
Yenem la ilahe illallah.
Eşek arısı.
Yok anasını.
O kadar minik kafası var ki beyin röntgeni çektirsen sonuçlarda bir şey çıkmaz. Kuzey Afrika ve Asya'da yaşayan jerboalar aynayı çatlatacak bir şirinliğe sahipler. 10 ila 25 santimetre uzunluğunda ve sadece 50 ila 100 gram ağırlığında. İki ayakları üzerinde zavadanak zıplayarak kangurular gibi hareket ederler. Dev kulakları müthiş işitme yetisi sağlar ve uzun kuyruklarıyla dengede kalırlar. 3 metreye kadar sıçrayabilir ve saatte 24 kilometre hızla zıplayabilirler. Gececidirler ve büyük gözleri sayesinde gece harika görürler.